Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça diyaloglar ve tabirler çalışmaya devam ediyoruz. Et-teharrükat vel fealiyatul askeriye. Askeri hareketlenmeler, hareketler ve faaliyetler diyor. Hivar, diyalog. Mâzâ anil menâtıkı şimaliye. Kuzey bölgelerden ne haber? Yani kuzey bölgelerde ne var? Hel vada'atil harbu evzâreha hünâke. Savaş orada ağırlıklarını bıraktı mı? Ne demek bu? Yani savaş orada bitti mi demek. Lem yaran nasu ba'd. Henüz insanlar görmedi. Hüvâdetel harbi. Yani savaşın hafiflediğini, bittiğini. Ve mâ zâlu hala yaişûne yaşıyorlar. Haleten mine'z-zu'ri vel galaki. Gerginlik ve endişe. Zu'ur yani ürkme, değil mi? Sıkıntı. Galak o da endişe demek. Mahiye ahirul ahbar an tilkel menatık. Evet, o bölgeler hakkında ne haber var? Şennetit tairat el harbiye, savaş uçakları şenne saldırdı, hücum etti. Leyletel bariha, dün gece gâreten ceviyeten, bir hava saldırısıyla ala medineti filan, yani filan şehre saldırı yaptı diyor. Ya lihaulâi, şunlara bak, yani bunu nasıl yaparlar? Keyfe tecerra'u, nasıl cüret ederler? Alel müdenil amine, yani o güven içindeki şehirlere saldırmayı. Ve hel seddedet darbeten ceviyeten nahvel medeniyyine hünake. Yani seddede ne? Hedef almak. Yani hedef mi almışlar vurmayı ceviyeten, yani hava darbesi vurmayı mı hedef almışlar? Nahvel medeniyyine hünake, oradaki sivillere, medeniyyin ne? Siviller. Naam, evet, kasafathum, onları bombaladılar. Biz savarihil müdemmire, yıkıcı füzelerle. Feevkaat, gerçekleşti. Hasaira fadihaten. Bakın bu ikisi beraber kullanılıyor. Ağır kayıplar demek. Ağır kayıplar gerçekleşti. Fil ervahi, canlarda, vel mümtelekat ve mallarda. Tura acaba kem belagat hasiletul katla vel cerha. Yani ölü ve yaralı sayısı acaba kaça ulaştı? Hasiletul katla, ölü sayısı kurabe semanine şahsen. Kurabe yaklaşık demek. Yaklaşık 80 kişi. Vel cerha, yaralı sayısı ise zuha mi'e, 100 civarında. Zuha ne? Bakın o civarında. Bi eyyeti hüccetin temmel i'tida ala haulâil medeniyyinel uzzel.
Uzel ne? Silahsız. Yani bu silahsız sivillere saldırmanın delili nedir? Yani gerekçesi nedir? Diyor. El hasair zarar vakaat fi sufufil medeniyin sivillerin saflarında gerçekleşti. Ve hum yeddaune onlar iddia ediyorlar. Ennehum kasadu yöneldiklerini fululel cemaatil müsellaha yani silahlı grupların artıklarını yani geriye kalanlarını işte güya bu siviller işte sakladı diye iddia etmişler. Semi'tu duydum enne kethiren minel avail, avail ailenin çoğulu yani ailelerden çoğu kat leceet ilel menatıkıl mücavire komşu bölgelere sığınmışlar. Şarideten minel kasıf yani bombalamadan kaçmak için. Bu şaride haraben yani. Naam evet ve lakat nusibet lehum onlar için kuruldu. Muhayyematun çadırlar, adidetun birçok çadır ve kuddimet lehumul mevatul esasiye ve onlara temel maddeler sağlandı. Minet taami ve şarabi yiyecek ve içecekten diyor. La edri bilmiyorum meta tenkeşifu hâzihil kurbeti an ihvetina themme. Yani oradaki kardeşlerimizden bu sıkıntı ne zaman kalkacak bilmiyorum diyor. İzâ lâzemnet takva bize takva gerekir. Fa'lem ennel ferece garibun çıkış yani kurtuluş yakındır diyor. Bunu bil diyor. Cümelun havlel mevdu konu hakkında cümleler yine. Vekaat münaveşatun tafife. Münaveşat ne? Çatışmalar. Tafife hafif çatışmalar oldu. Bil eslihatil hafife hafif silahlarla. El kazifat toplar. Gazif top atan şey toplar. Medafi el hevan bu da havan topları demek. Beynel ceyşi ordu arasında vel cemaatil müsellaha ve silahlı gruplar arasında. Yani orduyla silahlı gruplar arasında diyor. Semi'tu enneha duydum onun vakaatil bariha dün gerçekleştiğini velem tukebbit vahiden minel canibeyni iki taraftan da bir ciğerin yanmadığını hasaire fil ervah yani canlara bir zarar gelmediğini öğrendim diyor. Duydum. Neşebet harbun tahine evet yani koparan yıkıcı bir savaş çıktı. Sabaha emsi dün sabah beynel ceyşeyni iki ordu arasında velem tuhsel hasair ba'd. Evet henüz zararlar hesaplanmadı diyor.
Ve lakat istemedde almış, sağlamış el ceyşül filani filan ordu bit tazizatil askeriye el lazime gerekli olan askeri desteği cealet neticete el harbi temilu ileyhi. Yani işte bu savaşın neticesini ona doğru çevirecek, değiştirecek o askeri desteği bulmuş diyor. Kasafatul kuvvatul askeriye, askeri güçler, kuvvetler bombaladı. El medinetel fulaniye, filan şehri bil medafi'i thakile, ağır toplarla diyor. Kânel kasfu ketifen, evet bombalama yoğundu. Ve sâretil kazaif, evet, toplar diyor. Tetesakatu yağıyordu. Kel emtar. Velem tetrukuş şezaya, şarapneller şeyen bir şey bırakmadı illa ve heşşemetu parçalamadık bir şey bırakmadı diyor. Evet, devam ediyor. Biz şöyle kelimelere bakalım. Başa gidelim ve şuradan başlamıştık. Faaliyat, faaliyetler. Şimaliye, kuzey. Peki el harbu evzaraha hunake vada'atil harbu evzaraha, savaş bitti, bitti manasında. Huvadetel harp, harbin yumuşaması. Peki şurada geldik. Halette mine zu'ri. Zu'ri ürkme, panik, kalak, endişe demekti. Ve şennet hücum etmek, saldırmak. Garreten saldırı, cevi hava saldırısı. Tecerra'u cüret etmek ve seddedet hedef almak. Darbe cevi hava vuruşu, hava saldırısı. Kasapı bombalama, savari füzeler, müdemmire yıkıcı. Hazaire fadiha, ağır kayıplar ve mümtelekat, mallar demek. Hasiletul katla ölü sayısı vel cerha yaralı sayısı. Ve şöyle geldik. Kurabe yaklaşık demek. Zuhae civarında idi. Ve medeniyin siviller, uzel silahsız demekti. Ve şöyle baktık aşağıya. Fululel cemaatil müselleha, silahlı grupların geride kalanları, artıkları gibi. Ve avail aileler, peki şaride kaçarak demek. Ve muhayyemat çadırlar, peki geldik aşağıya. Tenkeşifu açılacak, kurbe bu sıkıntı yani açılacak, geçecek. Ve fereç o da kurtuluş demek. Peki münaveşat çatışmalar, tafife hafif, el gazifat toplar demek ve medafil hevan ve havan topları. Ve şöyle geldik aşağıya.
Ve tükebbit vahiden minel canibeyn, iki taraftan da biri, hasair fil ervah, yani can kaybına yol açmamış şeklinde anlıyoruz. Neşebet çıktı, gerçekleşti. Tahine şiddetli, yıkıcı, darus bu da ısırıcı gibi mana. Ve şöyle geldik aşağıya. İstemedde sağlamak, elde etmek. Tazizat destek demek. Ve kasafa yine bombalamaktı. Ve şöyle el medafi thakile ağır toplar demek. Ve kazaif top mermileri, tetesakatu yağıyor. Ve şezaya şarapneller, heşemet parçalamak demek. Evet, devam edeceğiz. Gelecek bölümde inşallah okumaya buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.